Trabzonlu öğrencilerden büyük başarı. Teknofest'in düzenleyeceği yarışmaya katılacak olan öğrencilerin tasarladığı elektrikli araç büyük ilgi görüyor.
Kendisini bir şey yapıyormuş ya, diriltiyormuş ya, İran e, mitolojisinde dedeleri var ya.
Teknofest'in düzenleyeceği yarışma ile ilgili mikrofonlarımıza konuşan Hacı Mehmet Bahattin Ulusoy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Makine Bölümü Öğretmeni Fatih Mehmet Aydın, Teknofest'in ilk defa liseler arası düzenleyeceği elektrikli araçlar kategorisinde Trabzon'da tek takım olarak katılım sağladık. Bu yıl Türkiye genelinde elli yedi takımdan birisiyiz dedi.
Evet sevgili seyirciler, bugün H M B Ulusoy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Teknofest'te Trabzon'dan ilk defa katılacak olan bir aracımız var. Aracı yapan hocamız ve değerli öğrenci arkadaşlarımızla beraberiz. Hocam öncelikle sizi tanıyalım.
Adım Fatih Mehmet Aydın. Ee, Ulusoy Hacı Mehmet Bahattin Ulusoy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde makine bölüm öğretmeniyim. Ve biz bu e, Teknofest'in bu yıl ilk defa liseler arasında düzenleyeceği elektrikli araç kategorisinde e, Trabzon'da tek takım olarak katılım e, sağladık bu yıl. E, Türkiye genelinde de elli yedi takımdan birisiyiz. E, çok az bir katılım. Normalde Teknofest bu yıl e, elli bin takımla başvuru aldı, e, pik yaptı. Ama elektrikli araç kategorisinde lise seviyesinde Türkiye genelinden elli yedi takımın başvurması o kadar az bir sayı ki. Bunun sebebi maliyetli oluşu. Aracımızın e, maliyeti çok yüksek. Biz de okulda üç e, bölüm öğretmenimiz, e, elektrik bölüm öğretmenimiz Gökhan Bozdağ, e, motor bölüm öğretmenimiz Seyit Ahmet Demir, e, ben makine öğretmeni e, olarak e, destek veriyoruz. Ve öğrencilerimizden de okulumuzda e, elektrik bölümünden, e, mobilya bölümünden e, ve makine bölümünden öğrencilerimizle, toplam yedi öğrencimizle beraber e, bu çalışmaları devam ettiriyoruz. E, aracımıza e, bu aşamaya kadar gelinceye kadar tabii bazı süreçlerden geçirdik. E, okulumuzun imkanları malum. E, bundan dolayı e, Of e, Kaymakamımız Hayrettin Çiçek e, ve e, Of Belediyesi e, Başkanı e, Salim Salih Saral Bey ve e, diğer sponsorlarımız da tabii Ali Osman Ulusoy e, otobüs firması e, sahibi Hülya Hanım'a ve diğer sponsorlarımızın desteğiyle tabii Trabzonspor'umuz da bize destek verdi. Üzerimizde gördüğünüz formalardan belli olacağı şekilde Of Spor bize destek verdi.
E, bu desteklerle beraber e, şu ana kadar aracımızın e, elektrik motorunu, bataryasını e, tedarik edebildik. elli iki bin liralık bir ödeme yaptık. Yaklaşık seksen beş bin liralık bir maliyet çıkartmıştık. Daha da ödemelere devam ediyoruz. Bu çalışmalarda tabii okul müdürümüz Bülent Saka Bey desteğiyle beraber e, görüşmelerimizi yaptık. E, ve e, tabii en büyük desteği de e, bu projeye başlarken e, Karadeniz Teknik Üniversitesi Enerji Teknolojileri Topluluğu'nun desteğiyle beraber kasasının imalatını, şasesinin imalatını onlarla beraber e, gerçekleştirdik. Onların her türlü desteği bize e, çok büyük kolaylık sağladı. Buradan hepsine e, özellikle takım kaptanı e, Barış Koçal'a e, teşekkürlerimi iletmek istiyorum. E, aracımızın kasasından bahsedeyim. Aracımızın kasası imal edilmeden önce SolidWorks'te çizimi Celal Adanur tarafından yapıldı. E, çizimi SolidWorks'ten sonra üç D Max'ta e, konfigüre edildi. En sonunda da kalıpları çıkartılıp e, karbon fiberden basıldı. E, gençlerimizi görüyorsunuz, bağlantılarını yaptılar, elektrik ledlerini yerlerine oturtturdular. E, üzerinde bazı çalışmalar yaptık. Koruyucu roll, roll bar ve roll case'lerini yerleştirdik. E, motorumuzun şöyle göstereyim, bağlantılarıyla uğraşıyorduk şu an siz geldiğinizde. Motorumuz iki bin wattlık bir motor. E, hub motor deniliyor. Jantımıza bağlayacağız. Şöyle döndüreyim. E, bağlantılarını böyle motor sürücümüz var. E, ve bataryamız İstanbul'dan e, tedarik ettik. Yani sadece şu gördükleriniz ciddi bir e, fiyat tutuyor.
Merhaba, ben Hayrullah Şen, Elektrik Elektronik bölümündeyim. Ee, ekibe katılmakla çok gurur duyuyorum kendimden. Ee, burada biz bir ekip çalışmasını öğrendik. Aracın A K S sisteminden ben ilgileniyorum. Ayrıca ekibimizin takım kaptanıyım.
A K S sistemini herkes bilmez Hayrullah.
A K S sistemi araç kontrol sistemidir. Aracımızın üzerinde kapı açıldığı zaman sensörler bulunmaktadır. Kapı açıldığı zaman uyarı ver, ver, verecek bize. Gördüğünüz gibi ışıklandırmalarımız var. Aracımızın hızını, akımını, voltajını gösteren panellerimiz olacaktır. Ee, hocamın dediği gibi bataryamız iki bin beş yüz watt, motorumuz da iki bin watt de gücündedir.
Evet, şimdi ekibin en küçük üyesiyle beraberiz. Kendini tanıt bize bakalım.
İsmim Ahmet Eymen Aydın. Ee, burada görevim abilerime yardımcı olmak.
Hı hı.
Yani
Sana çok fazla detay sormayacağım. <laughs> Teknofest'e gideceksiniz. Birincilik gelecek mi Trabzon'a?
Gelecek inşallah.
İnşallah. Allah muvaffak etsin. Çok teşekkür ediyoruz.